Arkadaşlar, bugün sizlere Fransızcadaki U harfini açıklamaya çalışacağım. U harfi, U sesi daha doğrusu, U sesi Fransızca'da O ve Fransızcadaki Ü birleşince karşımıza U sesi olarak birleşiyor. Yani Türkçe ifade edersek Türkçe karşılığıyla O ve U birleşince Fransızca'da U sesini çıkarıyor. Hemen bakalım. Nu, nu. Hemen bakalım. Nu, nu. Bakın O ve U yan yana mı gelmiş? O zaman bu bizim için U'dur. Yine U'dur. O halde nu, nu diye yazabiliriz. Lu, lu, ku, ku, tu, tu, bu, bu, zu, zu, mu, mu. Bakın hemen bakalım zuzuya. Zu, zu. Yine bakın karşımıza U sesi, karşımıza U sesi. Şöyle ifade edeyim. Bu fonetik olarak yanlış anlaşılmayalım. U, o zaman zu, zu diye ifade ediyoruz. Şimdi e, daha önceki derste açıklamıştım. Fransızca'da istisnai durumlar haricinde kesinlikle ama kesinlikle son harfiniz okunmuyor. Buna dikkat edelim. Açık ve kapalıyı, açık ve kapalı ne anlama geliyor onu açıklamaya çalışacağım. Du. Şimdi kesinlikle son harfiniz okunmuyor arkadaşlar. Bu ne diye karşımıza geldi? U. O zaman bu nedir? Du. Du. Bakın U sesinin önünde herhangi bir sesli harf ya da sessiz harf var mı? Daha doğrusu sessiz harfiniz var mı? Yok. O zaman bu bizim için açık bir hecedir. Du. Du. Şimdi bu suya bakalım. Yine S'i okumuyoruz. Bu karşımıza U diye çıkacak. Ne oldu arkadaşlar? Su. Su. Hemen kapalılara bakalım. Hemen. Sur. Yine kesinlikle ama kesinlikle son harfinizi okumuyorsunuz. Burası bizim için U'dur. O zaman bu sür. Sür diyeceksiniz. Hemen pus. Buna bakalım. Pus. Yine son harfiniz okumuyor. Burası U. O halde pus, pus diye ifade edeceğiz. Özetlersek arkadaşlar, Fransızca'da U sesini çıkarmanız için O ve U'nun yan yana gelmiş olması gerekiyor ve bu artık bizim için U sesini çıkaran hece, hece demeyeyim de takım harf örneğidir diyelim.
Buna göre U, U sesi çıkaracaksınız. Ee, tekrar hatırlatayım. İstisnai durumlar haricinde son harf kesinlikle ama kesinlikle okunmuyor. Buna çok dikkat edelim. Bunu alışkanlık haline getirelim. Çünkü Türkçe'de tüm harfleri okuduğumuz için burada bir handikap yaşıyoruz. Buna çok dikkat edelim. Ee, umarım anlaşılmıştır. Kolaylıklar diliyorum.